200 kilometre hızla gidiyorsun. Önünde tır var. Öbür tarafında bariyer var. Durduramayacaksın. Araba durmayacak. Ya tıra gireceksin ya bariyere gireceksin. Bir kaldırıyorsun kafanı yukarı. Sevdiğin kızın fotoğrafı. Ondan sonra ellerini bir bırakıyorsun ki tıra giriyorsun. Ve bir gün sonra cenazen camiden kaldırılıyor. Camiden kaldırıldı, ailen ağlıyor, annen ağlıyor, baban ağlıyor ama o kız senin cenazene bile gelmiyor. Niye? Sen onun için bir zaman kaybıydın. Ondan sonra mezarlığa gidiyorsun, gömülüyorsun. Sen yerin yedi kat dibinde olacaksın ama o kız için sadece bir zaman kaybı olarak kalacaksın. Sen onun için ölmeyi göze alıyorsun. Aileni karşına alıyorsun. Ama o kız senin için hiçbir şey göze almıyor. Yani bir kızın sevgisi ailenden hiçbir zaman önemli değildir. Kendinizi sevin, kendinize değer verin. Unutma bunu. Ailene, annene, babana değer ver, kendine değer ver. Kız gelip geçicidir. Yani ölsen yarın mezarına gelmeyecek kızlar için ailenizi ve kendinizi üzmeyin. Unutmayın bunu.
Dağılsın.